Merhaba arkadaşlar, bugün takipçimle beraber X D Şampiyon oynayacağım. Eğer kazanırsa bütün oyunları ona binek tilki kiti vereceğim. Hazırsanız başlayalım. Birazcık hızlandırıyorum videoyu. Şimdi ilk oyunumuz başladı. Meteorlardan kaçma oyunu. Bu oyunu seviyorum ama birazcık zor. Arkadaşım ama hiç kıpırdamıyor. Neden? Oha, hiç gelmiyor. Neyse biz kaçalım yine de buradan. Son on beş saniye kaldı. Eğer siz de benimle oynamak isterseniz bana arkadaşlık isteği atın. Ee, bitiyor. Hala arkadaşım ölmedi. Ve bitti. Diğer oyunumuz pizza oyunu. Burada da aşağı düşmemeye çalışacağım. En sevdiğim oyun bu bu arada. En kolaylarından biri de bence. Çok kıpırdamasan düşmüyorsun aşağı. İlk oynadığımda çok fazla zıplıyordum. Hemen ölüyordum. Arkadaşım hala orada arka tarafta, görüyorsunuzdur belki. Ve neredeyse bitiyor. Diğer oyun acaba ne olacak? Bakıyoruz, bitti. Diğer oyunumuz da yukarı doğru çıkıyor. Bu birazcık zor. Bazen bomba falan patlatıyorlar. O yüzden zor oluyor. Patlatmadıkları zaman daha hızlı bir şekilde yukarı çıkıyorum. Düşmezsem bir şey olacağını zannetmiyorum. Arkadaşımı göremedim çıkarken. Çıkıyordur diye düşünüyorum. Birazcık zor bu sefer. Takılıyorum hep. Geçecek yer yok. Aa, düşüyorum. Hayır. Bitiyor, yirmi üç saniye. yirmi iki, on beş. Bitiyor. on saniye kaldı. Ben çıkamam. Hayır. Kaybettim ben. Sona doğru gelemedim. Bakalım arkadaşım şey yapmış mı? Göremedim onu. Ve bitti. Bakıyoruz. Arkadaşım kazanmış. Oha, taş sıkıyor. Şimdi ödülünü ona vereceğiz. Çıkıp buradan. Hemen çıkıyorum. Ödülleri vereceğim. <clears throat> Nerede? Geldi. İnterneti biraz yavaş geç geliyor sanırım. İstek attık, kabul edelim. Hadi verelim şimdi ona tilki kitisini. <clears throat> iki sıfır. iki tane istiyor. Neyse verelim, ne yapacağız? Söz verdik ona. Başka petler de istiyor. Daha fazla. Hangisini versem? Ona Hindistan cevizlerinden vereceğim birkaç tane. Zaten çok var bende. Ve onaylıyorum. Hayırlı olsun. Abone olursanız sevinirim. Görüşürüz.